Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Aşağıdan ee, okey işaretine basmayı da unutmayın. Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft vardı ya, onun serisine başlıyor, başlıyoruz değil, devam ediyoruz. E, yirmi üç ön, önceki günlerde yirmi üç Nisan gelmişti. Kutlamayanlar da olabilir. Kutlayanlar da olabilir ama yirmi üç Nisan kutlu olsun yine de diyorum. Hadi başlayalım. Biz, ay doğru ya. Yeni skinim biliyorsunuz.
Gözlüğünü de tak.
Gözüme. Tamam. Şimdi şuradan hop. Daha madenden çıktım. Birazcık demir topladım. yedi tane ama yanlışlıkla oldu. Ya doluyor. Bak yapıyorum birazcık daha sonra. Hoppu. Ya buraya. Bak istiyorum.
Göz gözü
Bir bastım.
Bas. Çimento daha iyi olmaz.
Bastım. Bakayım.
Adam.
Acil koyun bulmam lazım. Buralarda da koyun yoktur ki. Orada bir şey. He, güneş batışıymış. Ya zıplayamadım. Bu ne parkurlu buyum ya ben. Sadece koyundan. Sadece koyundan yapılıyor. Ve acıktım. Hayvan bulmam lazım, acıktım. Tamam, madene gireyim. Şuradan bir.
Taşa geldim. Kazmam kırılabilir. Dur. Yazma tahta ha varmış. Tamam. Sıkıntı yok. Aa, kömür buldum. Aa, demir de buldum. Ne zaman bir madene çıkacağım? Ne zaman bir madene çıkacağım artık? Ya ne zaman bir madene çıkacağım?
Yan.
Hiçbir şey göremiyorum ki. Heh, tamam. Şimdi karanlık değil. Ne kadar yol gittim. Ya bir madene rastlamadım. Koca yol gittim, bir madene rastlamadım be. Aa, altın, altın buldum. Altın buldum. Altın buldum baba. Hemen, hemen fırında yapmıştım bir önceki bölüm. Sandıkları birleştirebiliyoruz mu? Yok. Yoksa büyük bir sandık yapacaktım. Keşke olsa. Çabuk. Şu demirleri oba oba ya da kömür pişirmesem. Ee, tahta kazma pişirir. Eh, tamamdır. Kazmam kırılana kadar ben bununla idare edeceğim. Hayt, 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 hayt. Altın, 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 altın buldum, altın. Kazmam kırılana kadar. Neyse ben ne yapıyorum ya? Koy, dört, dört, dört. Bakayım pişmişler mi? He tamam.
Aa, benim elmam varmış. Ben niye yiyecek arıyorum? Elma. Tamamdır. Hadi. Hadi pişir. Yedi. Sekiz. Tamamdır. Taşlar şöyle. Demirler şöyle. Neyse ya, hemen şuradan bir crafting table yapmıştım. Hop. Hop. Crafting table'la bir şey yapmayacağım. Hadi be, ne uzun maden oldu be. Hiç maden bulamadım. Buradan hoyt. Hoyt. Demir kılıç. Demir kürek. Çubuk. Ondan sonra hoyt. Böyle bir şey yapmıyorum. Kazma. Sonra çapa. Demirim yetmedi.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Demir kılıç yaptım. Demir e, kazma yaptım.
He.
Demir demir kürek yaptım.
Taş devrinden yani.
Demir çapa yaptım. Ama demir baltayı yapamadım. O sıkıntı.
Silahlı taş devri. Demir mi?
Demir kazma değil mi geliş?
Altın. Altın buldum altın. Altın altın. Altın buldum altın. Altın altın.
Karanlık ya. Sen bitmez ki böyle.
Ee, ben niye, hakikaten ben niye yukarı çıkmıyorum? Abi bir sürü taşım oldu. Tamam. Aa, fırınım da gitti.
Ormanda. Madenci Emir Usta.
Hadi, hadi, hadi. Hadi, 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 az kaldı. Çıkıyor. Çıktım. Yağmur yağmış be. Sonunda çıktım. Şuradan birazcık odun toplayacağım. Ne oluyor? Aa! Oy, hayır. Hayır, git. Git. Gidin. Gidin. Gidin, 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 gidin. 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 Hayır. Koş, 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 koş. Aa, aa, kendime acil yatak yapmam lazım. Kendime acil yatak yapmam lazım. Oldu mu? He? Aa! Öldüm. Ay, ama.
Ne oldu?
Öldüm.
Ne oldu?
Zombi beni öldürdü.
<laughs> Emir son iki dakikan kalmış.
Ama bir şey söyleyeceğim. İtemlerim de gitti.
Aa. A, o, o, a. E, böyle bırakacağız o zaman.
E, itemlerimi yine al, yine alabilirim.
Bir sonraki video.
Ama
Evet. Sen normal oyna. Olur mu?
Biz kendimize ayırmıştık zaten. Ayırmıştık zaten.
Sandıkta mı?
Hayır.
Ne? Ha, haritalar mı?
He.
Ha.
Onlardan oynarız.
Tamam, şimdi vedalaşabiliriz.
Bunu unutmadığınızı biliyorum. Zaten. yirmi üç Nisan'ınız tekrar kutlu olsun. Ben video dışı bunları alırım. O zombiyi de öldürürüm.
<laughs> Tamam mı? Hadi o zaman görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.